Reis orası imamın yeri. Burada mı oturuyorsun? Nerelisin?
Emirdağ, Afyon.
Afyon. Lan bu Afyonlar hep Emirdağlıyım diyor.
Bir şey diyeceğim ya.
Öyle bir şey mi var Emir?
Aa, gidelim mi oraya? Burada Emirdağ sokak varmış.
Nereye?
Evet.
Nerede?
Şimdi oradan geçeceğiz. Yok, yakın.
Full herkes Emirdağlı sokakta.
Allah Allah.
Evet.
Esnaf var mı?
Abi Emirdağlı ne?
Bir şey yiyebileceğim mi?
Afyonlu değil mi bu?
Nerede? Uzak mı buraya?
Nerede o sokak?
10-15 dakika falan.
Yürüyerek.
10-15 dakika yürüyerek.
Tramvaya binebiliriz.
Evet.
O zaman biz şöyle yapalım. Biz bir şeyler yiyelim. Sonra tramvaya binip geliriz oraya.
Gidince anlıyorsunuz direkt. Kilisenin orada ineceksiniz.
Tamam. Orada yazıyor herhalde değil mi Emirdağ diye? Tamam.
Teşekkür ederim.
Merhaba, teşekkür ederim.
He.
He, o kadar yani.
Kız Afyonlu mu? Merhaba.
Gitti mi Emirdağ sokağa?
Ben İstanbulluyum, Emirdağ'a hiç gitmedim.
Emirdağ sokak var burada ya.
Afyonlar.
Burada Emirdağ sokak var. Full Emirdağlılar var sokakta.
Skarbek'te mi?
Yukarıda.
Ben dün geldim İstanbul'da.
Gezmeye mi geldin abi?
Yok, burada oturuyorum.
Benim 2 gün oldu abi.
Abi burada Emirdağ sokak var, bilmiyor musun sen?
Ya ne zaman yaptılar onu?
Abi.
<laughs> Emirdağ Sokak.
<laughs> Emirdağ sokak var.
Zaten Emirdağlı bol burada.
İşte onlar Emirdağ sokak yapmışlar. Sokağın adı.
İstanbul'da tek ben varım herhalde.
Sen ne yapıyorsun burada?